Arkadaşlar merhaba yeniden. Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Diğerlerini umarım herkes izlemiştir. Şimdi en son askıda kalma durumunda kalmıştık. Eğer bir cisim askıdaysa demek ki yukarı doğru etkiden kuvvetler aşağı doğru çeken kuvvetlere eşit. Bu durumda ne diyeceğiz? FK eşittir G oluyor değil mi arkadaşlar? Bu FK dediğimiz şey şurada da yazmışım. V batan D sıvı G eşit. Yine V cisim D cisim G diyorduk. Yine G'ler gidiyor. V batan D sıvı eşit V cisim D cisim oluyordu. Cismin batan hacmi görüyorsunuz. Kendi hacmine eşit. Bundan dolayı şunlar sadeleşiyordu hatırlayın. Ne diyorduk? Sıvı yoğunluğu eşit cismin yoğunluğuna bu şekilde diyorduk. Devam edelim. Hemen soruya geçelim. Sıvı içerisinde cisimler dengedeymiş. Buna göre büyüklüklerinden hangisi ya da hangileri birbirine eşit olabilir diye soruyor bize. Şimdi bu cisimlerin hepsi askıda kaldığı için hepsi için şunu diyeceğiz. DK eşit DL eşit DM ve bunlar kime eşit? D sıvıya. Yani hepsinin öz kütlesi eşit. Hacim yani öz kütleye eşit diyelim. Kütle ve hacimler de eşit olabilir. Mesela bunların hepsi 3M'dir. Atıyorum. Öz kütleleri eşit olması için bunun hacmine V dersem mecbur hepsinde ne olması lazım? V, yani bu ikisini de alacağız. Cevap hepsi. Devam. Eşit hacim bölmeli içi dolu KL cisimleri X sıvısında şekildeki gibi askıda kalacak şekilde dengedeymiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor bize. Öz kütleler eşit. Evet. Görüyorsunuz ikisi de askıda. DK eşit DL eşit D sıvı. Bir doğru. K'nin ağırlığı L'nin ağırlığının iki katıdır diyor. Eşit hacim diyor bakın. Eşit hacim olduğuna göre öz kütleleri bunların 1 ise o zaman bunun öz kütlesine M dersem bunun öz kütlesine 2M demem lazım. Dolayısıyla bu da doğru. Ağırlığından bahsediyorum. K etkiden kaldırma kuvveti L etkiden kaldırma kuvvetinin iki katıdır diyor. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Bunun ağırlığı 2mg, bunun ağırlığı mg. O zaman bu ifade de doğru oluyor. Cevap hepsi. Devam ediyoruz yine. KLM cisimleri dengedeymiş. Konumlarının farklı olmasının sebebi hangisi olamaz diye soruyor bize. Şimdi bir kere kesin olarak bildiğimiz şey Demin de söyledim. Şu, değil mi? K, M, L. Bunlar eşit kime? D sıvıya. Aksi durum olsaydı askıda kalmazdı. Ya batardı ya yüzerdi bunlar. O yüzden bunların kesinlikle öz kütleleri farklı olamaz. Eşit. Niye böyle durmuşlar? Bakalım. Farklı yükseklikten bırakılmıştır. Olabilir. Yavaşlayana kadar aşağıya inmiştir. Ya da tam o noktalara elle bırakılmış olabilir. Suya daldırmıştır adam bunu. Oraya bırakmıştır olabilir. 2, 3 oluyor fakat 1 olmuyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. KLM katı cisimler şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Kütleleri birbirine eşit olduğuna göre hangileri doğrudur? Kütlelerini hepsinin M diyelim. İkisi, üçü de askıda kalmış. Dikkat edin. O zaman hacimlerde ne olmalı? Aynı. Çünkü bunların az öncekileri devam ediyoruz. DL, DM eşit kime? D sıvıya. Öz kütleleri eşit. Hacimler eşit. Kaldırma kuvvetleri diyor. Kütleleri eşit olduğuna göre FK eşittir G'ye. O zaman bu da doğru. Cevap hepsi olacak. Devam ediyoruz 18. sayfadan. Hacimleri 20 ve 40 olan iki tane cisim var. Bunlar görüyorsunuz askıda. O zaman bunların öz kütleleri eşit. O zaman bunun kütlesi 40 sa atıyorum. Bunun öz kütlesi ne olmalı? 80. Bunu neye göre dedim? Şuna göre bize demiş ki D sıvı 2. O zaman bunların öz kütlesi de 2 olacak. Bize kütleler oranını soruyor. 40, 80, o zaman 1 bölü 2. Gerçi oranını sormuyormuş. Direkt kütleleri soruyormuş. 40 ve 80 gram diyeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. KLM katı cisimleri sıvı içerisinde dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diyor. Artık bunu gözü kapalı çözmeniz lazım. Hepsi askıda olduğuna göre hepsi ne oldu? Duyuyorum sesinizi, eşit. İçi dolu KLM cisimleri sıvı içerisinde dengedeymiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor bize. Cisimlerin ağırlıkları eşit demiş. Olabilir diye soruyor. Bakın FK eşittir neye? G'ye. Bunların hepsini etkiden kaldırma kuvveti kendi ağırlıklarına eşit. Bunların ağırlıkları eşit olabilir. Öz kütleleri farklı değil mi? DL eşit DM çünkü askıda kalmış ve bunlar sıvıya eşit. K yüzdüğüne göre sıvının yoğunluğu K'dan, dolayısıyla da L ve M'nin yoğunluğu da K'dan büyük olacak. K'nın öz kütlesi M'den küçük. Cisimler etkiden kaldırma kuvvetleri, bakın ağırlıkları eşit olabiliyorsa şu özellikten dolayı kaldırma kuvvetleri de eşit oluyor diyebiliriz. Evet, yine burada videoyu bölelim. İkinci bölüm olarak.